Herkese merhabalar. Emaar Akvaryum ve Sualtı Hayvanat Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iguanaları tanıyacağız. İguanalar tropik bölgelerde yaşayan egzotik bir kertenkele türüdür. 35 farklı türü bulunmaktadır ve en yaygın olan tür yeşil iguanalardır. 9 farklı kategoride incelenmektedir. Bunlar Galapagos deniz iguanaları, Galapagos kara iguanaları, Fiji iguanaları, sivri kuyruklu iguanalar, dikenli iguanalar, kaya iguanaları, çöl iguanaları, yeşil iguanalar ve çakvalalardır. Yeşil yapraklı sebzeler ve meyvelerle beslenmektedirler en çok. Taze su da sadece yemek yerken yanlarında bulundurulmalıdır. İguanalar için kedi köpek mamaları, süt, et, tavuk, balık ve her türlü hayvansal gıda metabolik rahatsızlıklara sebep olduğu için asla verilmemelidir. Erkek iguanalar dişi iguanalara göre daha saldırgan olup kuyruklarını kırbaç gibi kullanabilmektedirler. Başka erkek iguanalar alanlarına girdiğinde alanlarını tümüyle savundukları için ölümüne onlarla savaşırlar. Dişi iguanalar ise yumurtalarını bir delik açıp deliğin içerisine bırakırlar. Aynı zamanda başka canlılar onların yumurtalarına zarar vermesin diye birden fazla delik açıp onları şaşırtırlar. Ortalama yaşam süreleri 19-21 yıl arasındadır. Bulundukları ortamdaki sıcaklık gündüz 25-33 derece arasında, akşam ise 22-24 derece arasında tutulmaktadır. Sıcaklık ve nem değerleri onlar için diğer önemli husustur. Suya yakın yerlerde ve ağaç tepelerinde yaşamayı severler. Uluslararası Doğa Koruma Birliği'ne göre yeşil iguanalar en yaygın evcil sürüngen olarak seçilmiştir. İguanalar birçok yerli bitki için tohum dağıtıcısıdırlar ve bu tüm canlılar için hayati bir önem taşır. Uluslararası Doğa Koruma Birliği'ne göre iguanalar dünyanın en savunmasız hayvanları seçilmiştir. Hatta bazı iguanalar, mesela Fiji tepeli iguanaları kritik tehlike altındadır ve sürekli insanlar tarafından avlanmaktadır. İguanalar için en büyük tehdit diğer canlılar tarafından şiddetli bir şekilde yaşam alanlarının tahrip edilmesidir. Bunun yanında insan kullanımı için de çok fazla iguana avlanmaktadır. Bizim akvaryumumuzda yeşil iguanalar, koi balıkları ve sultan papağanları ile birlikte bu gördüğünüz alanda yaşıyor. Şimdi arkadaşımız Emre sizin de görmeniz için bir iguanayı yanımıza getiriyor. Limon da onlarla birlikte yaşıyor. Az önce de söylediğim gibi yeşil iguanalar Uluslararası Doğa Koruma Birliği tarafından en evcil sürüngenler seçilmiştir. Ve bazı ülkelerde en yaygın bulunan evcil sürüngenler arasındadır. Biz de akvaryumumuzda yeşil iguana türlerine ev sahipliği yapmaktayız. Bu gördüğünüz alanda diğer türlerle birlikte mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Bir sonraki videomuz için Instagram hesabımızdan bizi takipte kalın. Tekrar görüşmek üzere.